Bakın yine bir dolandırıcı alarmı. Binance logosu. Topluluk etkinliği başlandı. Yeni zincir içi gelir planı resmen yayında. Katılım platformun çeşitlendirilmiş teşvik mekanizmasının şeffaf gelirini ve gerçek zamanlı doğrulanabilir. Yani resmen bağırıyor. Ben dolandırıcıyım. Hani çok çeşitli şeyler aktif ediyorlar artık. Ben şuna inanıyorum. Birileri bunun ne olduğunu biliyor. Yani Pi Coin'in ne olduğunu biliyor. Ve oturdular. İşte Kamboçya'daydı sanırım. Türkleri esir aldılar. Bir esir kampları var onların. Ve orada böyle şeyler yapıyorlar. Botlarla insanları e, işte hackliyorlar, dolandırıyorlar falan filan. O yüzden çok çeşitli şeyler çıkartıyorlar. Bu, bu çok yeni. Bu çok yeni. Hani üç yüz on dört pi hediye, altı yüz on dört pi hediye ya da iki faktörlü cüzdan doğrulamanızı halledelim, tıklayın. Sakın tıklamayın. Tıkladığınız an pi'leriniz gitti. Okay? Did you understand? Huh?